Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli arkadaşlar, tefsir dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde inşallah Bakara suresi yüz altmış sekizinci ayet-i kerime ile başlayacağız ve yüz yetmiş altıncı ayet-i kerimeyi de okumuş olacağız. Allah-u Teala ilme olan aşkımızı, ilme olan merakımızı artırsın. Bıkmadan, usanmadan bu derslerden istifade etmeyi nasip eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nasu kulu mimma fil ardı halalen tayyiba. Ya eyyühen nas, ey insanlar, kulu mimma fil ardı halalen tayyiba. Yeryüzündeki helal ve temiz olan şeylerden yiyin. Tabi helalın ölçüsü dinimizin ona helaldir demesidir. Yani dinimizin serbest bırakmasıdır bir şeyin yenilebilmesi. Tayyip de temiz, sağlığa uygun, zararlı olmayan şeklinde anlamak mümkündür. Ey insanlar, yeryüzündeki helal ve tayyip olan, temiz olan şeylerden yiyin. Ey kulu ya ma'şerel beşeri mimma ahallehu'llahu lekum fil ardi. Ey insanlar, Allah'ın size yeryüzünde helal kıldığı şeylerden yiyin. Ve mimma ahrace lekum min enva'ir zuru'i ve thimar. Ve sizin için çıkarmış olduğu o çeşit çeşit türlü türlü ekinleri, meyveleri yiyin. Tabi burada şu hususa dikkat çekmekte fayda var. Kişi e, helal yemediği zaman, yani haram yediği zaman duaları da makbul olmuyor. Hatta deniliyor ki Sa'd bin Ebi Vakkas Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a diyor ki ya Resulallah, benim için dua et, Allah benim duamı kabul etsin. Yani ben de duası kabul olanlardan olayım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona helal yemeği tavsiye ediyor. Ve bir hadisinde de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam helal yemeyenlerin, diğer bir ifadeyle haram yiyenlerin duasının kabul olmadığını ifade ediyor. Onun için helal rızka dikkat etmek lazım. Yiyip içtiklerimize dikkat etmemiz lazımdır. وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ. Şeytanın adımlarına uymayın. Şeytanın yoluna uymayın. İnnehu lekum aduvvun mubin. Şüphesiz şeytan sizin için apaçık bir düşmandır.
Tabi düşman da düşmanlığını yapar. Kişinin zararına olabilecek her şeyi yapar. Ey ve la tesluku turukaş şeytani. Şeytanın yollarından gitmeyin. Fîmâ yuzeyyinuhu lekum minel munkerati vel fevâhişi. Ki şeytan size bazı şeyleri süslü gösterir. Yanlışları, ahlaksızlığı süslü gösterir. Fe inne şeytana aduvun lekum zahirul adave. Şeytan için sizin için düşmandır ve onun zahirul adaveti, düşmanlığı da apaçıktır. Yuridu helakakum ve sizi helak etmek ister. Sizi yok etmek ister. Sizi günaha batırmak ister. Günahlara daldırmak ister. Kendisi gibi ebedi cehenneme müstehak kılmak ister. Yani kendisi nasıl ebedi cehennemde kalıyor? İstiyor ki insanlar da, cinler de onun gibi cehennemi doldursunlar ve cehennemde ebedi kalsınlar. İnnemâ ye'murukum bis-sû'i vel-fahşâi. O size kötülüğü, ahlaksızlığı emreder. Ve en tekûlû alallâhi mâ lâ ta'lemûn. Allah hakkında bilmediğiniz şeyleri söylemenizi emreder. Ey la ye'murukumu'ş şeytanu illa bi kulli kabihin. Böyle pis, çirkin şeyleri emreder. Ve bi kulli amelin fahişin habithin. Ahlaka uygun olmayan çirkin, kötü şeyleri, şeylerin tümünü emreder. Ve en tefteru alallahi. Allah'a iftira etmenizi de emreder. Fetensibu lehu zevcete vel velede. Allah'a eş, çocuk nispet etmenizi de emreder. Yani Hristiyanların yaptığı gibi. Ya da müşriklerin yaptığı gibi. Ve tuhallilu ve tuharrimu min tilqai enfusikum. Kendiliğinizden bir şeyleri helal kılasınız, bir şeyleri haram kılasınız. Yani şeriat o konuda bir şey demeden, Allah Celle Celaluhu bir şey demeden, Peygamber Efendimiz bir şey demeden kendi kendinize bir şeyleri helal, bir şeyleri haram yapmanızı emreder. Bana göre bu helaldir. Bana göre bu helal değildir. Bazen böyle diyenleri duyuyoruz. Bana göre olmaz. Din bize göre şekillenmez. Dinde emreden, helal kılan, haram kılan Allah'tır Celle Celaluhu. Ya Allahu Teala bizzat emreder ya da peygamberi aracılığıyla bize iletir. Dune burhanin ve la hüccetin. Herhangi bir deliliniz olmadan, herhangi bir burhanınız olmadan ne yapmayın? Rastgele Allah hakkında atıp tutmayın. Bu helaldir, bu haramdır demeyin.
Ve izâ qîle lehum ittebi'u mâ enzelallah, Allah'ın indirdiğine tabi olun denildiğinde, yani onlara Allah'ın indirdiğine tabi olun denildiğinde, kalu derler ki bel nettebi'u ma elfeyne aleyhi âbâena, biz babalarımızdan bulduğumuza uyarız. Ma elfeyna, yani bulduğumuz, biz babalarımızdan ne görmüş isek biz onu uygularız diyorlar. Ey ve izâ qîle lil müşrikîne alâ vecihin nasihati, nasihat yönünde müşriklere denildiği zaman ittebi'u ma enzelallahu ala rasulihi, Allah'ın Resulüne indirdiğine tabi olun. Minel huda vel imani, ki o da hidayet ve imandır. Vetruku ma entum aleyhi minel fesadi ve dalal, üzerinizde bulunduğunuz o bozukluğu, o sapıklığı bırakın denildiğinde kalu derler ki bel nettebi'u ma vecedna aleyhi abana, babalarımızı nasıl bulmuş isek, babalarımızdan neyi görmüş isek onu uygularız derler. Evelev kâne âbâuhum lâ ya'qilûne şey'en. Babaları hiçbir şeyi akledemeyen kimseler olsalar da mı bunlar yine onlara tabi olacaklar? Ve lâ yehtedûn, ve babaları hidayette değil ise, ne yapacağını bilmeyen kimseler ise yine bunlar babalarına mı uyacaklar? Ey eyettebi'une âbâhum velev kânu sufehâe cuhalâe. Yani babaları akılsız, cahil olsa da mı bunlar babalarına uyacaklar? Leyse lehum aklun ve la basiretun. Bunların aklı yok, basireti yok. Ve meselul keferu, inkar edenlerin durumu kemeselillezî yen'iku bimâ lâ yesma'u. İşitmeyen, duymayan birilerine, bir çobana benzer. Yani çoban nasıl ki duymayan, işitmeyen hayvanlarına sesleniyor, anlamayan daha doğrusu, buradan kasıt anlamamaktır. İşte inkar edenler de öyle. Çünkü Kur'an onlara bir şeyler anlatıyor ama onlar Kur'an'ı dinlemiyorlar. Kur'an'dan anlamıyorlar. Ey meselul kuffari fi adem intifaihim bil Kur'ani ve hucecihi satiati, kafirlerin Kur'an'dan istifade etmemeleri ve onun apaçık delillerinden istifade etmemelerinin durumu kemeselir ra'illezî yasihu bi ganemihi ve yuhazziruha, Bir çobanın durumu gibidir ki o çoban sürüsüne sesleniyor, onları zaman zaman uyarıyor. Fehiye tesma'u savte, sesi duyuyorlar. Ve la tefhemul kelame. Ama ne demek istediğini anlamıyorlar. İşte fehaulâil kuffar, bu kafirler de keddevâbi sarihati, o sürü, sürü halindeki hayvanlar gibidirler. La tefhemu ve la taqilu. Anlamıyorlar ve akletmiyorlar. İşte kafirlere de ses gidiyor. Kur'an'ın emirleri onlara ulaştırılıyor. Fakat anlamıyorlar veyahut anlamak istemiyorlar. Akıllarını kullanmıyorlar. Summun, bukmun, umyun, fehum la yaqilun. Bunlar sağırdırlar, dilsizdirler. Summun, sağırdırlar. Bukmun, dilsizdirler. Umyun, amadırlar, kördürler. Fehum la yaqilun, akletmiyorlar. Bakın burada belagat açısından edat-ı teşbih gittiği için teşbih-i beligh vardır. Yani bunlar sağırdırlar derken yani kesummi aslında. Sağır gibidirler. Burada teşbih edatı olan kaf hasfe gitmiş. Dolayısıyla burada teşbih-i beligh vardır. Mana daha da vurgulu hale geliyor. Onlar kö kör gibidir ya da sağır gibidir değil de sağırdırlar, kördürler, dilsizdirler deniliyor bakın. Ey hum kesummi la yesma'une men yed'uhum ilel huda. Bunlar onları hidayet hidayete davet edenleri duymuyorlar. Ve kel hursi, dilsiz gibidirler. La yantikune bi hayrin, hiçbir hayırlı şeyi konuşmazlar. Ve kel umyi, ama gibidirler. La yubsirune tariqar reşadi, doğru yolu görmüyorlar. Fehum agbiya'u la yaqilun, akletmeyen ahmaklardırlar. Şebbehehum Teala bil behaim allati la ta'qilu ma yuqalu leha. Burada Allahu Teala onları hiçbir şeyden anlamayan, hiçbir şey akletmeyen hayvanlara benzetmiştir. Kafirleri hayvanlara benzetmiştir. Burada dil açısından da bir şey söyleyelim. Sarf açısından. Summun, bukmun, umyun kelimeleri. Şimdi summun kelimesi asam kelimesinin cem'idir. Sıfatul müşebbehe kalıbıdır. Bukmun da ebkem kelimesinin cem'idir. Umyun da a'ma kelimesinin cem'idir ve sıfatul müşebbehedirler. Ya eyyühellezine amenu kulu min tayyibati ma razaknakum. Ey iman edenler, size rızık olarak verdiklerimizden temiz olanları, helal olanları yiyin. Veşkuru lillahi, Allah'a şükredin. İn kuntum iyyahu ta'budun. Eğer gerçekten ona ibadet ediyorsanız, başkasına ibadet etmiyorsanız, Allah'ın size helal kıldığı, rızık olarak verdiği temiz şeylerden yiyin.
Ey kulu ya maşerel müminine, ey müminler topluluğu yiyin. Miner rızkil halali, helal rızıktan. Ellezî razakakumullahu iyyahu. O helal rızık ki Allah size nasip etmiş. Min enva'il lezâizi tayyibe. O güzel lezzetlinin, lezzetli yiyeceklerin çeşitlerinden. Veşkuru rabbekum. Rabbinize şükredin. Ala ni'amihil celileti. O büyük nimetlerine karşılık. Ni'am kelimesi de ni'metun kelimesinin cem'idir, çoğuludur. İn kuntum hakkan ta'budunehu. Eğer gerçekten ona ibadet ediyorsanız ve la ta'budune ma'ahu gayrehu. Onunla beraber başkasına ibadet etmiyorsanız. İnnemâ harrama aleykumul meytete ve'd-deme ve lahmel khinziri. Allah size neyi haram kılmıştır? Şimdi burada helal şeylerden yiyin ayeti, yani iki ayette helallerden yiyin denilince bu sefer haramlar nelerdir? Allahu Teala bu ayette de ona değiniyor, onu anlatıyor. İnnemâ harrama aleykum, ancak Allah size haram kılmıştır. El meytete, murdar olan hayvan. Ne demek murdar? Yani kesilmeden, şer'i ölçülerle kesilmeyen hayvana, kesilmeden ölen hayvana murdar, meytet denilir. İslami usullere göre kesilmemiş hayvan meytet hükmündedir. İşte onu haram kılmıştır. Ve deme kanı ve lahmel khinziri domuz etini ve ma uhille bihi li gayrillah. Bir de Allah dışındaki putlar adına kesilen, onlar için kesilen hayvanları. Mesela müşrikler ne yapıyor? Putları için adak adıyor. Kurban kestiriyor. İşte onlar da helal değildir. Çünkü orada Allah'ın ismi yok. Allah için kesilmemiş. Oraya şirk bulaşmış. Öyle bir hayvan da yenilmez. Ey ma harrama rabbukum aleykum illa illa kulle kazirin ya da kazerin, iki şekilde de okunabilir. Habithin. Allah size haram kılmıştır ya da haram kılmamıştır ancak böyle pis olan şeyleri haram kılmıştır. Darrin bikum. Aynı zamanda size zarar veren şeyleri haram kılmıştır. Mislil meyteti ve demi ve lahmil khinzir. İşte bunlar da murdar, kan, domuz eti ve ma zubiha lil esnami vel evthani, putlar için kesilen hayvan, ev zukire aleyhi ismu gayrillah, Allah dışında birisinin ismi zikredilmiş onun üzerine, kellati vel uzza ve şeytani. Demiş ki Lat adına kesiyorum, Uzza adına kesiyorum diye. Böyle hayvanlar da yenilmez. Femen itturra, kim ki zorda kalırsa, mecbur kalırsa, gayre bağin ve la adin, haddi aşmaksızın, fela ithme aleyhi, ona günah yoktur. Yani yiyecek hiçbir şey bulamadı.
Hayatta kalabilecek hiçbir şey bulamadı yemek babından. Yanında sadece bu tür haram kılınan şeyler varsa o zaman haddi aşmadan, başkasının hakkına girmeden, kimseye zulmetmeden ve aşırıya da kaçmadan ne yapabilir? Hayatta kalabilecek miktarı yiyebilir. Bakın burada dikkat etmesi gereken husus nedir? Aşırıya kaçmayacak. Sadece temel babtan bir şeyler yiyecek. Yani hayatta kalabilecek kadar bir şeyler yiyecek. İnna Allaha gafurur rahim. Allah Teala mağfireti geniştir, rahmeti de geniştir. Yani bir insan zorda kalırsa bu haram kılınan, normal halde haram kılınan şeyleri ne yapabilir? Yiyebilir. Bu onun için, zorda kalan için ne olmaz? Haram olmaz. Çünkü Allah Teala gücümüzün üstünde bize bir yük yüklememiş. Bir de zaruret anında normalde caiz olmayan şeyler ne olur? Mubah hale gelir. Ey femen elceethu daruretu ila ekli şeyin min hadihil muharramat. Kim ki bu haram şeyleri yemeye mecbur kalırsa, bi şartı en la yekune sa'iyen fi fesadin. Şu şartla ki bu insan fesat yolunda, bozgunculuk yolunda koşturan birisi değilse, ve la mutecavizen miktarel haceti ve darureti, ihtiyaç miktarını ve zaruret miktarını da geçmezse, fela ukubete aleyhi, o insana ceza yoktur. Bu zikredilen şeyleri yemede. لِأَنَّ الضَّرُورَاتِ تُبِيحُ الْمَحْظُورَاتِ. Çünkü daruretler ne yapar? Sakıncı, sakıncalı şeyleri mubah kılar. Bakın bu kavaidi külliyedendir. Genel kaidelerden bir tanesidir. Daruretler ne yapar? Sakıncalı şeyleri mecbur bırakır. Daha doğrusu mubah kılar. Yani normalde meytet yenilmez. Ama mecbur kalmışsa, başka bir çare yoksa hayatta kalabilecek kadar dedik ki yiyebilir. Vallahu azimul mağfireti. Allah'ın mağfireti büyüktür, çoktur. Vasiur rahmeti, rahmeti de geniştir. Bakın Allahu Teala bize işi daraltmamış. Dememiş ölseniz de meytetten yemeyin. İşte ölseniz de domuz etinden yemeyin. Ölseniz de kan yemeyin. Eğer mecbur kalırsanız yiyebilirsiniz diyor. Bu da Allah Teala'nın kullarına karşı ne kadar merhametli olduğunu herhalde iyi bir şekilde anlatıyor. İnnellezîne yektumûne mâ enzelallahu minel kitâbi. Şüphesiz Allah'ın indirdiği kitabı, kitaptan olan bilgileri gizleyenler ve yeşterûne bihi themenen kalîlen, bununla da Az bir dünyalık elde edenler, işte bunlar için diyecek ki kıyamet günü ne vardır? Azap vardır. Ey yukhfûne mâ enzelallahu fî âyâtihil beyinâti min ahkâmid dîni. Dini hükümlerden Allah'ın indirdiklerini ne yapıyorlar? Gizliyorlar. Ve sıfati hatemil murselin. Son peygamber aleyhissalatu vesselamın sıfatını, özelliklerini gizliyorlar. Tam'an fi hutamid dünya. Bunu yaparken amaçları ne? Dünyalık elde etmektir. Bu amaçla hakikatleri gizleyenler ulaike ma ye'kulûne fî butunihim illen nâre. Bunlar karınlarına ancak ateş doldururlar. Yani ateş yemiş oluyorlar. Bu yapmış oldukları şey onlara ateş olacak. Ve la yukellimuhumullahu yevmel kıyameti. Allahu Teala kıyamet günü onlarla konuşmayacak. Yani razı olmadığını onlara gösterecek. Ve la yuzekkihim. Onları temizlemeyecek. Ve lehum azabun elim. Ve onlar için çetin bir azap vardır. Acı dolu bir azap vardır. Ey ulaikel eşrarul fuccar. Bu günahkarlar innema ye'kulune naran, ancak ateş yemiş oluyorlar. Teteeccecu fi butunihim. O ateş karınlarında tutuşuyor böyle. Teteeccecu tutuşuyor. Fi butunihim yevmel kıyame. Kıyamet günü karınlarında o ateş tutuşuyor. Ve la yukellimuhumullahu subhanehu kelame ridan. Allahu Teala onlara onlarla konuşmayacak. Yani razı olmayacak onlardan. Razı olunacak, muhabbet içeren bir e, konuşma olmayacak. Ve la yutahhiruhum min denesi zunub. Onları günah kirinden temizlemeyecek. Ve lehum fevka zalike. Ve bunun da ötesinde onlar için vardır. Azabun mu'limun muci'un. Acı veren, elem veren bir azap vardır. Ulaikellezine iştaravu'd dalalete bil huda. İşte böyleleri ne yapmışlardır? Hidayeti bırakıp sapkınlığı, dalaleti satın almışlardır. Vel azabe bil mağfire. Mağfireti bırakıp azabı almışlardır. Fema asbarahum alen nar. Bunlar ateşe de ateşe ne de sabırlıdırlar. Bu taaccüp sigasıdır. Fema asbarahum alen nar. Bu bir taaccüp sigasıdır. Yani bunlar ateşe, cehenneme ne de sabırlıdırlar. Ey ahadu dalalete bedelel huda. Hidayet karşılığında sap, sapıklığı almışlar. Vel kufre bedelel iman. İmanı bırakıp küfrü almışlar. Fema eşedde sabruhum ala nari cehennem. Bunlar cehennem ateşine ne de sabırlıdırlar. Aslında sabırlı değildirler. Allahu Teala onların içinde bulunduğu durumu anlatıyor. Ve huve ta'cibun min ceraati ulaikel fuccar. Bu günahkarların cüretine şaşırmaktır.
Yani bunlar nasıl olur da cehenneme katlanacaklar? Katlanamazlar. Bu çok garip bir durumdur insanlar açısından. ذَٰلِكَ بِأَنَّ اللّٰهَ نَزَّلَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ. Bu azabın sebebi de Allah kitabı hak ile indirmiştir ki Tevrat burada kastediliyor ve bunlar bunu inkar etmişlerdir ya da değiştirmişlerdir. Bazı şeyleri inkar etmişlerdir. اَذَٰلِكَ الْعَذَابُ الَّذِي ذَاقُوهُ. Bu tatmış oldukları azabın sebebi bisebebi ennallâhe enzele kitâbehul munir kitabehul munire et-Tevrate, o apaçık kitabı olan Tevrat'ı indirmiş bil hakkı sati'i, apaçık bir şekilde. Feketemu ve harrafu. Bunlar ise ne yapmışlar? Bir kısım şeyleri gizlemişler, ketmetmişler, gizlemişler. Bir kısmını da tahrif etmişler. Tama'an fi hutamid dünya. Dünya malını elde etmek için, bir takım şeyler için, dünya menfaati için ne yapmışlardır? Kendi kitaplarını, kitaptaki hükümleri değiştirmişlerdir, tahrif etmişlerdir ve bazılarını da gizlemişlerdir. Ve innellezîne ihtelefu fil kitâbi lefî şikâkin ba'id. Şüphesiz kitapta, Tevrat'ta ihtilafa düşenler büyük bir ihtilaf, büyük bir tartışma içindedirler. Ey ve innel yehude ve nasara, Yahudi ve Hristiyanlar ki ihtelafu fi tevili Tevrati, Tevrat'ı tevil etmede ihtilafa düşmüşler ve tahrifiha, ve onu tahrif etmekte lefi hilafin ve niza'in, büyük bir ihtilaf ve tartışma içerisindedirler. Ba'idin anil huda ve savabi, ve bunlar hidayet ve doğru yoldan uzaktırlar. Müstevcibin li eşeddil azab. Ve böyle bir niza, böyle bir hilaf da şiddetli bir azabı ne yapar? Gerektirir. Evet kıymetli arkadaşlar, bugün de dersimizin sonuna geldik. Allahu Teala layıkıyla istifade etmeyi ve amel etmeyi cümlemize nasip eylesin.